Evet, İstanbul'dan Gökçe'ye teşekkür ediyoruz son haberleri bize verdiği için. Şimdi de Antalya ve İstanbul'dan sonra başkent Ankara'ya geçiyoruz. Siyaset, iş ve sanat dünyasını bir araya getiren Siyaset Dergisi'nin prestij ödül töreninde neler yaşandı izliyoruz.
3, 2, 1. Bülent Ersoy orada. Gülşen orada. Hande Yener orada. Tuğba Büyüküstün orada.
Bitecek.
Ferdi Tayfur orada.
Beter meteri var ya.
Mustafa Ceceli orada. Petek Dinçöz orada. Hülya Koçyiğit orada.
Her an her şey olabilir.
Kısacası sevgili seyirciler, herkes oradaydı.
Yakında evde oturacağım. Seksi hisseden bir hatunum.
Siyaset Dergisi'nin 17. kuruluş yıl dönümü ve siyaset ödülleri törenindeyiz. Siyasetin nabzının attığı başkent Ankara'da sanat ve siyaset dünyasını bir araya getiren bu çok özel gecede neler mi oldu? Bülent Ersoy, Gülben Ergen'in Twitter alışkanlığını öyle bir diline doladı ki.
Hep üstünde o makinenin. Ben şimdi tuvalete giriyorum diyor.
İtalyan aktris Monica Bellucci'nin başrolünde oynadığı Gergedan'ın Son Şiiri filminin kadrosundan son anda çıkartılan Tuğba Büyüküstün ilk kez konuştu.
Normalde ben oynayacaktım.
Hande Yener önce dünyaca ünlü çılgın şarkıcı Lady Gaga'ya meydan okudu.
Daha o yoktu, ben vardım arkadaşlar. Lütfen tarihlere bir bakalım.
Ardından kendisini Türkiye'nin en seksi kadını ilan etti.
Kendimi seksi hisseden bir hatunum yani. <laughs>
72. Koğuş filmiyle ilk kez yapımcılığa soyunan Kerem Alışık gişede hüsrana mı uğradı?
Ufak tefek sıyrıklarla atlattık.
Yeşilçam'ın unutulmaz oyuncusu Hülya Koçyiğit siyasete mi atılıyor?
Milletvekili adayı olarak.
Ece Erken Davut Güloğlu'yla aşk yaşadığı iddialarına ne yanıt verdi?
İkimizin özel hayatında kimse olmadığı için.
Ayrıldıkları söylenen Tolgahan Sayışman ve Serenay Sarıkaya çifti el ele ortaya çıktı, aleme çatlayın mesajı verdi.
Haber çıkmış ama öyle olmadı gözüküyor.
Ve geçirdiği rahatsızlığın ardından kısmi yüz felci geçiren, pek kamera önüne çıkmayan Ferdi Tayfur'dan samimi açıklamalar.
Arkadaşlar ben rahatsızım.
Arabeskin babası sahnelere veda mı ediyor?
Bundan sonra sahne yaşantınızla ilgili değişimler olacak mı? Kararlar aldınız mı? Neler düşünüyorsunuz?
Siyasetin nabzının attığı kent bu kez magazin dünyasının ünlülerinin akınına uğradı. Başkent Ankara'da yılın en iyilerine ödüllerin verildiği muhteşem gecenin ayrıntılarına geçiyoruz şimdi.
Keyifli oluyor buradaki geziler genelde.
Gecede televizyon dalında yılın kadın oyuncusu ödülünü alan Tuğba Büyüküstün Gönülçelen'in bu sezon ekrana veda edeceğini açıklıyor.
Sonuna yaklaştık. Son 6 bölümümüz kaldı.
Bitecek.
Beren Saat'in de Monica Bellucci'nin kızını canlandırdığı, çekimleri ülkemizde yapılan Gergedan'ın Son Şiiri filminde Monica Bellucci'nin gençliğini canlandıracaktı Tuğba. Fakat son anda kadro dışı kalmıştı.
Neden olmadı? Çünkü Monica Bellucci kendi gençliğini de oynadı.
Makyaj hileleriyle Monica kendi gençliğiyle Tuğba'dan daha çok benzeyince Tuğba Büyüküstün filme veda etmek zorunda kalmış.
Normalde ben oynayacaktım. Kendi gençliğini oynadığı için olmadı.
Yeşilçam'ın dört yoncasından biri olan Hülya Koçyiğit hasta hasta katılıyor geceye.
Ben gripim şu anda. İlaçlarla ayakta duruyorum.
Madem Ankara'dayız, siyaset konuşalım usta oyuncuyla. Bir dönem milletvekili adayı olmuştu. Yine siyaset arenasında şansını denemeyi düşünüyor mu Hülya Koçyiğit?
Doğru bir ekipte, doğru bir zamanda. Belki olur tekrar.
Ece kız da orada. Geçen hafta az kalsın eziliyordu. Neredeyse bir arabanın altında kalacaktı.
Biliyordum ya. Aa.
Hala olayın şokunu atamamış üzerinden.
Geçen kazayı siz çekiyordunuz değil mi? Araba hani çarpıyordu ya bana.
O gece partneri Davut kurtarmıştı Ece'nin hayatını. Ödül gecesine de birlikte geldiler. Ece ile Davut Kerem'le Aslı gibi anılır oldu. Öyle mi gerçekten Ece? Çekinme, söyle bize. Tarih yazar mı sizin aşkınızı da?
İkimizin özel hayatında kimse olmadığı için, biz de sürekli görüştüğümüz için.
Yakıştırılıyor muyuz diyorsun?
Yakıştırılıyoruz, evet. <laughs>
Öyle olsun bakalım. Çılgın bir kız var orada. Bakalım Hande Yener ne bombalar patlatacak yine.
Herkese göre göreceli bir şey biliyorsun. Ama ben de kendimi seksi hisseden bir hatunum yani. <laughs>
Seksiyim ötesi yok diyor. Lady Gaga'yı taklit ettiği iddiaları içinde Lady gelirken ben gidiyordum açıklamasını yapıyor.
Vallahi daha o yoktu, ben vardım arkadaşlar. Lütfen tarihlere bir bakalım.
İyi de Hande, ne olacak senin şu çılgın giyim kuşamın? Tamam, Lady Gaga gibi etten kostümler giymedin ama ondan aşağı kalır yanın yok çılgınlıkta.
Özgür davranışlarımız, asiliğimiz benzetiliyordur. Hipnoz albümüm 2005 yılında.